Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün ayın 27'si pazar. Erkek kuşumuzu kaldırdık. Yaşını doldurmuş. Şu anda yavru. Yavruya kusuyor. Kapadokyalı bize rest dedi. Canını yiyeyim sen. Dedi ki şöyle kuşumuzu piste atalım. Şöyle bir 10-15 dakikasını yapalım. Kuşumuzu sadece yavrular yeme düşmek üzere. Ondan sonra kuşumuza biraz takviye. Çünkü kuşun üstüne çok gittik. En az 15 seferi var. En az. Büyüman. Bir. <laughs> Ga naar het strand.
Hè?
Ga naar het strand.
Nee, ik ben een beetje aan het oefenen.
Oké.
Voor als ik naar het strand ga, kan ik al die meiden na.
Oké. Ah! <laughs> Denize mi gidiyorsun diyorum. Yok, hazırlık yapıyorum şu anda diyor. Yorum. <laughs> Kondisyonumu düzeltiyorum diyor. Fijne dag verder. Yaşlı kurt. Böyle gördüğünüz gibi sever kuşumuz kendini rahatlatan, hedeften sonra kendini normalde uçuma verip hedefe oynayan bir kuş. Yani bilmiyorum da hani şöyle diyeyim, her türlü iddia hazır bir kuş. Hazır bir kuş. Hani iddia ne? Aslanım benim, aslan.